Kaza Mergiç yolu üzerinde ilerleyen Celal K idaresindeki motosikletin Ahmet G ve Mesut A'nın bulunduğu bisiklete çarpması sonucu meydana geldi. Çarpma sonrası üç kişi yere savrulurken bisiklette bulunan Ahmet G ile motosiklet sürücüsü Celal K ağır yaralandı.
Yok o değil ya.
Abi Onunla alakası değil abi.
O değil. Motor bu. Amca, yaşlı amca bisikletli motorun önüne çıkıyor.
İhbar üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki sağlık ekibi ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bunların başhekimi kimdi?
Kazaya karışan motosiklet ve bisiklet otoparka çekilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.